Evet dostlar, herkese selam. Ee, arabadan analiz yapıyorum, kusura bakmayın. Ezbere biliyoruz seviyeleri ama yine de Borsa İstanbul'u kısaca anlatayım sizlere. Evet dostlar, uzun bir e, kaç gündü, doksan mıydı? yüz dokuz günlük bir düzeltme sonrası yüzde yirmi üç nokta seksen yedi dibi bulduktan sonra işte Kasım'ın ilk haftası, ilk günleri. E, demiştim sizlere Kasım'da başlarız diye. Okey, şimdi bu kısa vade yolculuk öncelikle e, oradan başlayacağız. Bu görüntü bize neyi anlatıyor? Evet dostlar, şimdi dipten yüzde on beş nokta otuz bir yükseliş gerçekleştirdik. Bu pozitif, bu iyi. Ama bizim burada dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin dört yüz seviyesini bozmadığımız sürece, yani altın kesişme yapmış olan üstel hareketli ortalamaların altına inmediğimiz sürece, üstel hareketli ortalamaların ayarları yirmi bir, elli ve yüz üstel hareketli ortalama. Bunların altını geçmediği sürece, tutunduğu sürece, yani bu seviye, okey? Buraları geç, altını geçmediği sürece tutunursa, ki tutunacağını düşünüyorum. Hatta ve hatta onaylamış görünüyor. Bak, e, kırmızı üzerinde gördüğünüz dönüş var burada. Onaylamış görünüyor. Şöyle yapalım, belki daha iyi e, görürsünüz. Hatta kalınlaştırayım onu diyecektim. E, keşke baştan yapsaydık bunu, kusura bakmayın. Kalınlığı da en kalını yapalım. Perfect. Burada onay yapmış gözüküyor. Okay. Büyük olasılıkla, yani eğer geri gelecekse böyle bir geri gelip ondan sonra tekrar yukarıya hareket eder mi? Onu göreceğiz. Yapmak zorunda mı? E değil. BIST bazen geri geliyor, bazen geri gelmeye ihtiyaç duymuyor. Dolayısıyla ben size direkt hedefi anlatayım. Evet, ilk direncimiz on bin iki yüz, on bin iki yüz elli civarları ama bana kalırsa hani buraya gelip de belki geri, böyle mi geri gelir veya buraya hiç e, tanımadan yukarıya devam eder. Onu artık e, göreceğiz ama bizim genel itibariyle BIST yüzün, yani Borsa İstanbul'un şu anki kısa vade hedefi, şu anki gelecek kısa vade hedefi arkadaşlar on bir bin yüz elli, on bir bin beş yüz seviyelerdir. Ops. Aa, niye böyle yapıyor? Okay. Ya on bir bin iki yüz elli ya da on bir bin beş yüz civarları falan. Buralar bizim kısa vade hedeflerimiz. Hayırlı olsun. Borsa İstanbul yukarıya devam eder. O da tabii ki bu trendin de yüzde otuz bir gibi bir yükseliş e, e, anlamına gelir. Ama Şunu da unutmayalım dostlar. Şunu bir geri alalım da. Ha. Şunu da unutmayalım dostlar. Yeniden bir trend başlıyorsa yukarı doğru, o zaman bizim on bir bin iki yüz seviyesini geri alıp üzerinde tutunmamız lazım ki artık on beş binler, on altı binler hayal etmeye başlayalım. Eğer bu on bir bin yüz elli veya on bir bin iki yüz elli diyelim, on bir bin iki yüz elli seviyesi çanak direnci geri alınmadığı sürece, şuradaki çanak direnci geri almadığı sürece diyemeyiz on beş bin yolculuğu başlamıştır diye. Evet, burada bir sinyal var. Devam edeceğiz gibi görünüyor. Fakat on bir bin iki yüz elli geri almadığı sürece, üstünde arda arda kapanışlar sağlamadığı sürece diyemeyiz ki devam ediyor trend yukarı. Tamam mı dostlar? Ama şimdilik en azından on bir bin iki yüz elli ya yüz elli ve beş yüz arası diyelim. on bir bin yüz elli on bir bin beş yüz arasına en azından bir baş, bir kafa atma e, o, e, olasılığımız yüksektir. Bilginiz olsun. Ha, oradaki geri çekilmeler e, söyledik. on bir iki yüz elli bu seviyeler, on bin dört yüz buralar destek. Onun bir alt desteği ise dokuz bin altı yüz dokuz bin sekiz yüz civarları olur. Bilginiz olsun. Ee, olası bir geri çekilme on bir bin beş yüzlerden veya on bir bin yüz ellilerden. Ee, her halükarda bence yıl sonuna doğru en azından minimum on bir bin beş yüzleri görürüz. Ama ısrarla e, yani bir ay içinde devam eder mi? Yani e, görebilir yani on iki bin dört yüz, on iki bin, on iki bin iki yüz seksen, hani bu seviyelere en azından yıl sonuna doğru görmüş oluruz diye düşünüyorum. Ama ana hedef artık bu Mart'ta mı gelir, Şubat'ta mı gelir artık orasını bilemem. on beş bin hatta hatta on altı bin bile olabilir. Göreceğiz dostlar. Tamam mı? Ee, bol şanslar derim sizlere. Daha detaylı bir video yapmaya anlamı görmüyorum. Gerek yok. Çok da kafa karıştırmaya gerek yok. Sonuçta trend baş kaldırmış yukarı. Pozitif görünüyor. Güçlü gözükmese de istikrar var gibi gözüküyor. İnatla, e, iştahla yukarı doğru devam edeceğine inanıyorum. Bol şanslar dostlar. Ha oldu da şunu da ekleyeyim. Kötü senaryo veya demeyelim de e, bearish yani e, ayı senaryosunu anlatalım. Eğer dokuz bin dört yüzler, dokuz bin üç yüzler buralar kayboluyorsa, dokuz bin altı yüzler direnç oynuyorsa o zaman tekrardan dokuz bin üç yüz e, bir saniye çok affedersin. Alt destekler sekiz bin dokuz yüz veya tekrardan sekiz bin altı yüz, sekiz bin beş yüzlere belki geri gelme ihtimali de yaratabilir. Bilginiz olsun. Yani dokuz bin dört yüzler, üç yüzler buranın altını geçmesin. Geçerse de dokuz bin altı yüzler direnç oynamasın. Oynarsa o zaman evet sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin beş yüz gibi seviyelere tekrardan niyetli olabilir e, sinyali de olabilir bu. Okey. E, şahsen ben beklemiyorum. Ama olursa diyorum. Tamam mı dostlar? Ben yukarı bekliyorum. Yıl sonuna doğru en azından devamını bekliyorum. Hatta ve hatta yıl sonu büyük bir düzeltme gelmeyebilir. E, devam da edebilir piyasamız. Bakıp göreceğiz. Tamam mı dostlar? E, o zamana kadar zaten bir revize veya bir e, güncel yorum yaparız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.